Eskişehir Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Bekir Karasu 5 gün önce evden çıkmış ve geri dönmemişti. Kayıp profesörün cansız bedeni elleri arkadan bağlanmış şekilde Porsuk çayı kenarında bulundu. Olayla ilgili 5 şüpheli gözaltında.
Alanda ulusal ve uluslararası fuarlara katılıyoruz. Kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz.
Tam 5 gündür her yerde aranıyordu. Kayıp profesörün cansız bedeni Porsuk çayı kenarında elleri arkadan bağlı şekilde bulundu.
Tamamen ulusallaştırdığımız bir teknolojiden bahsediyoruz.
Eskişehir Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Bekir Karasu 5 gün önce evden çıkmış, bir daha geri dönmemişti. Aracı da ortada yoktu.
O kadar geniş kullanım alanları var ki
Güvenlik kameralarını inceleyen polis ekipleri cep telefonu sinyallerini takip ederek araştırmalarını derinleştirdi. Karasu'nun kaybolmadan önce aracına 5 kişiyi aldığı tespit edildi. Polis ekipleri önce Karasu'ya ait terk edilmiş aracı, ardından da 59 yaşındaki profesörün cansız bedenini Porsuk çayı kenarında buldu. Karasu'nun elleri arkadan bağlanmış, üzerindeki değerli eşyaları ise alınmıştı. Ön otopsi raporuna göre boğularak öldürüldüğü belirlendi. Olayla ilgili 5 şüpheli gözaltına alındı.
bir üründen ya da